Morisaki hazır ol. Oyuna giriyorsun.
Selamlar dostlar. Bayağıdır Kaptan Tsubasa hakkında konuşmuyorduk. Artık konuşmamızın zamanı geldi. Çünkü kendisi finali verdi. Evet, finali verdi, hem de 39. bölümle. Birazdan final hakkında konuşacağız ama videoyu izlemesi sizden, yapması benden olduğu için kanala abone olup yorum atarsanız sevinirim. Yorum atacak bir şey bulamıyorsanız da Hyuga'nın baldırları yazabilirsiniz. Neyse, videoya başlayalım. Arkadaşlar iyi dinleyin. Planı söylüyorum. Tsubasa bir şey yap. İlk önce sezon 1'i konuşsak iyi olur çünkü ikisinin arasında çok fark var. Arkadaşlar fark ettiyseniz ilk sezonla ikinci sezon arasında bazı animasyon farkları göze çarpıyor. İlk serinin animasyonları daha gerçekçi, akıcıyken ikinci sezonun sanki çok aceleye getirilmiş gibi geldi bana. Bununla beraber olmadık yerlere de animasyon eklemişler. Mesela Road to 2002'de sadece gereken yerlerde animasyon olurdu. Örneğin Tsubasa özel şut çektiğinde animasyon kullanılıyordu. Ancak bunda bir karakteri çok uzun süre gösterip bunaltıyorlar. Top havada çok dönüyor, bazı karakterler haddinden fazla gösteriliyor ve sonuç olarak anime sıkıcılaşıyor. Yani şöyle değil bakın.
Yakalayacağım.
Tsubasa'dan sert bir röveşata geliyor.
Overhead shot flies inches above the ground. I got there. Incredible! The ball hops up and floats toward the net.
Yani benim için hala en iyisi Road to 2002. Olayları çok hızlı geçse de mükemmel bir şekilde özetlemişti ve izlerken hiç sıkılmamıştık. Gerçek bir futbol maçı izliyormuş gibi oluyordu. Ama yeni çıkan da zorlama bölümlerle 39'a çıkarmışlar. Road to 2002 13 bölümde gayet güzel anlatmıştı. Sen de 20 yapaydın tadında olsaydı değil mi? Yani gerçekten çok fazla gereksiz bölüm var. Ondan sonra çok fazla flashbackler yapmışlar. Yani geçmişe çok değinmişler. Hadi 4-5 dakika o sahneye değinirsin, flashback yaparsın. Ama tüm bölümü de flashback yapmak olmaz yani. 17. bölümü tamamen flashback yapmışlar. Yani seri hakkındaki genel fikrim, evet izlenebilir bir seri ama gereksiz uzatılmış, çok daha iyi olabilirdi.
Neden gol atamayacakmışız ha? Güçlü olan kazanmaz. Kazanan taraf güçlüdür.
Şimdi ise finale gelelim. Bölüm başında Tsubasa Japonya A milli takımıyla çalışıyor. Onlara çalım malım atıyor. Üstüne çalım attığı için de özür diliyor. Ardından anime Schneider Wakabayashi karşılaşmasını atlıyor ve Hamburg yani Wakabayashi kazanıyor. Sonra anime bu sefer Japonya Paraguay maçını atlıyor. Habire oradan oraya atlıyor biliyorum, sinir bozucu ama biz devam edelim. Tsubasa bu maçta yedek oluyor ve sonradan oyuna giriyor. Oyuna girer girmez tüm rakip oyunculara tek atıp golü de atıyor. Sonra tabi durmuyor, affetmiyor, acımıyor, merhamet göstermiyor ve hat-trick yapıyor. Kesinlikle senaryo gereği değil. Böylece maç berabere bitiyor. Sonra ise Tsubasa pılını pırtını topluyor ve Brezilya'ya gidiyor. Tabi gitmeden önce Sanae ile buluşmayı unutmuyor ve son.
Get better soon, okay?
What the?
Evet, final konusu bu şekilde. Merak edenler için animenin anlattığı kısım Road to 2002'de 20 ile 32. bölümler. Ayrıca Shin serisiyle de bağlantılı diyebilirim çoğu şey. İki seri de senaryo olarak baya yakınlar ama akıcılık, atmosfer ve müzikler 2002 serisinde kat kat iyi. 2002 serisi çok daha ciddi. 2002 serisi sıkmıyor ve baymıyor. 2002 serisi daha gerçekçi çizimlere sahip ve tabii 2002 serisi çok daha uzağa gitmişti. Barcelona'ya kadar gitmişti arkadaşlar, hatırlarsanız.
I wanted to say thanks. I think I'm about done here. Ishizaki!
Karşılaştırırsak da böyle sonuçları elde ediyoruz. Şimdi ise detaylara bakalım. Bir detay var ki gerçekten harika. O detay ise Shingo bir sahnede gözüküyor. Yanlış hatırlamıyorsam 7. dakikada gözüküyordu. Kral Tsubasa'ya tezahürata gelmiş. Bu arada kendisi Brezilya macerasından sonra piyasaya çıkıyor. Hatırlarsanız Road to 2002'de Hollanda ile hazırlık maçında ilk 11'deydi ve gol atmıştı. Diğer bir detaysa arkadaşlar, seri gerçekten final vermiş olabilir. Bunun için iki sebep var. Birincisi, ilk sezonda yeni sezon geleceğine dair kısa bir bölüm vardı. Kısa bir sahne vardı. Schneider şut çekiyordu hatta. Ama bunda yoktu. İkinci sebep ise Tsubasa artık profesyonel bir oyuncu ve aynı zamanda bir yetişkin oldu. Yani bundan sonrasını anlatmamaya karar verebilirler. Son olarak final zırt pırt böyle başka maça atladığı için bu bakımdan Road to 2002 finaline benziyor. Onda da Katalonya maçından Brezilya-Japonya maçına atlamıştı. Bu atlama işi animeye çok zarar veriyor ya, o kesin. Peki Türkiye'ye gelecek mi? Arkadaşlar, Türkiye'ye geleceğine dair şu anlık herhangi bir şey yok. Ha, ileride olabilir. O zaman da belki video yaparız. Eğer Türkiye'ye gelirse muhtemelen yine Cartoon Network yayınlar diye düşünüyorum. Bu arada ilk sezon bir sene sonra gelmiş. Bu da yani yeni bittiğine göre eğer bir anlaşma yapılırsa 2025'te görebiliriz. Ama şu anlık Türkiye'ye geleceğine dair bir haber veya kanıt yok.
I wanted to say thanks. I think I'm about done here. Ishizaki!
Kısaca kendi fikirlerimi söyledikten sonra videoyu sonlandıracağım. Çok büyük umutlarla animeyi bekliyordum doğrusu. Bekleyişimiz bayağı sürdü. Yani yaklaşık bir 4 sene kadar. Bana soracak olursanız Japonya'nın 2022 Dünya Kupası'nda iyi sonuçlar elde etmesi animenin gelişini biraz hızlandırdı. Hatırlarsanız 2002 serisi yarım kalmıştı. Yarım kalmasının sebebi bence Japonya'yı elememizdi. Bu anime biraz böyle keyfi bir zamanda çıkıyor veya iptal ediliyor. Çok fazla flashback olması, çok fazla bölüm olması, animasyonun ilk sezona göre kötüleşmesi, çok büyük fark olmasa da bazı maçların gereksiz uzaması, şutların akıcı gösterilmemesi gibi pek çok sebep beni hayal kırıklığına uğrattı. Eğer sizi de böyle hayal kırıklığına uğratan bir neden varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elbette sezon 2 güzel ve hala izlenebilir seviyede. Şimdiki çizgi filmlerden kat kat iyi bence. Ama çok çok daha iyi olabilirdi. Yani birazcık Road to 2002 tadı alsaydık kötü mü olurdu ya? Evet, Kaptan Tsubasa sezon 2'de böylece noktalanmış oldu. Umarız video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse kanala abone olun ve videoları beğenin. Bir sonraki videoda görüşürüz.